Valla Yelda Hanım, ben tebrik ediyorum. Neyi tebrik ediyorum derseniz, Destek Yayınları'nın sahibi bir kadın. Dolayısıyla da Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ne yapacağım?
Aa!
8 Mart Dünya Kadınlar Günü.
Evet ya, vallahi doğru.
Ben bizzat kutlamak için geldim.
Çok naziksiniz.
Kitap 19. baskıyı yaptı. Yani artık kutlamayalım, daha ne yapalım? Yanlış mı? Ertürk Bey, bilmiyorum ne diyorsun?
Çok doğru. Çok. Biz şu şeyi de yapalım.
Bizim yazarlarımız bu kadar incedir işte.
Evet.
Bizim evet, yani en ince yazarlar Destek Yayınlarından çıkıyor.
Değil mi? <laughs> Günler önceden.
<laughs> Ben gerçekten tebrik ediyorum.
<laughs> Öyle demeyelim ya. Ay çok çok teşekkür ederiz.
Daha nice nice 8 Mart'lara, Dünya Kadınlar Günlerinde rekorlar kırarak
Sağ olun.
Evet.
diliyoruz.
Evet.
Değil mi?
Bu senenin kadın girişimcisi zaten Yelda Hanım olacak.
Benim adayım Yelda Hanım.
Evet. Evet. Öyle
Yani
Garanti Bankası da aday gösterdi.
bir yerde.
ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi.
Yani daha ne yani, artık bundan sonra burası banka gibi bir yer olacak yani neticede.
Beni destekleyin, bana gelin bana.
Ama otobüsten indik, BMW'ye bindik olacak bunun adı netice itibariyle. Ben gerçekten girişimcilik adına sizinle gurur duyduğumu söyleyebilirim.
Sağ olun.
Beni keşfetti, çıkarttı. Doğru mu? Dolayısıyla da artık tüm girişimciler adına size çok şey borçluyuz.
Sağ olun.
Herkese.
Yelda Hanım.
Görüşmek üzere.
Bir de film. Bay bay.